A sıfırdan farklı bir rakam ve 1 virgül AA ya da şöyle okuyalım. 1 tam yüzde AA ondalık gösteriminin karekökü bir rasyonel sayıdır. Buna göre bu rasyonel sayı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar 1 virgül AA şeklinde bir ondalık gösterimimiz varmış. Bunun biz karekökünü aldığımızda sonuç rasyoneldir diyor. Bu ne demek? Yani bu ifade tamamen kökten çıkıyor demektir. Şimdi bu aslında bir kesir. Nasıl bir kesir? Virgülü kaldırdığımızda 100 AA şeklinde 3 basamaklı bir sayı. Paydamız da virgülden sonra 2 basamaklı olduğu için 100'dür. Burası aslında 100 AA bölü 100 şeklinde bir kesir. Bu rasyonel sayıysa bunun payı da paydası da kökten çıkıyor demektir. Payda da zaten 100 kök dışına 10 olarak çıkar. Buradaki 100 AA sayısı da kök dışına çıkmalı. Demek ki bu sayı bir tam kare sayı olması lazım. Bu da ne olabilir? Deneyebiliriz. Mesela 1 AA dedik. A mesela 1 olsa 111 tam kare sayı mı? Değil. 122 olsa değil. 133 olsa değil. Ama 144 olursa bir tam kare sayı. Sonra zaten devam edebilirsiniz. 155 değil. 166 da değil. 177 de değil. 188 de değil. Yani başka bu şekilde böyle bir tam kare yok arkadaşlar 144 dışında. Dolayısıyla buradaki 144 de şurası 144 olduğu için kök dışına 12 olarak çıkarsa burası 12 bölü 10'a eşittir. Bu sadeleşir. Her iki tarafı yani pay ve paydayı 2'ye bölersek burası 6 bölü 5 çıkacaktır.